Tarihi çok eskilere uzanan bir şehirdir Kırşehir. Hititler döneminden günümüze kadar ismi tarihi kaynaklarda geçen bir bozkır şehridir Kırşehir. 5000 yıllık tarihi geçmişi, doğal güzellikleri, termal kaplıcaları, sazı ve sözü ile Anadolu'nun tarih ve kültür şehridir Kırşehir. Uçsuz bucaksız bozkırın ortasında yer alan bu şehre Türkler daha önce güllerin şehri olma sebebiyle Gülşehri adını vermişlerdir. Zamanla Gülşehri adının yerini bugünkü adı olan Kırşehir almıştır. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır Kırşehir. 1071'den sonra Anadolu toprakları Türklere açılınca Kırşehir pek çok alperene ev sahipliği yaparak yeni bir medeniyete kapılarını açmıştır. 1070 yılında Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Kırşehir'in de içinde bulunduğu bölgeyi fethetmiştir. 1120 yılında Kırşehir yönetimi Danışmentlilerin eline geçmiştir. 1204 yılında Selçuklu Devleti'nin yönetimine girmiştir. 1243 yılında Kösedağ Savaşı sonrasında Selçukluların yenilmesiyle birlikte Moğol egemenliği altına girmiştir. 1362 yılında Ahilerin yönetimindeki Kırşehir, Osmanlı Devleti hakimiyetine katılmıştır. Kırşehir Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatması ile bütün cephelere evlatlarını göndererek vatan savunmasında değerli hizmetlere imza atmıştır. Öyle ki Kurtuluş Savaşı ve Çanakkale Savaşı sona erdiğinde hemen hemen her ev bir tane şehit veya gazi vermiştir. Kırşehir, ahilik ve Ahi Evran'ın memleketi olarak bilinir. Anadolu'da esnaf teşkilatının en önemli merkezlerinden birisi olması sebebiyle 13. yüzyılda oldukça hızlı bir gelişme göstermiştir. Ahi Evran-ı Veli Kırşehir'e yerleşmiş ve esnaf teşkilatını kurarak sanatta ve sanatkarlıkta çırak, kalfa ve ustalık hiyerarşisini uygulamaya sokmuştur. Ahilikte esnafta bulunması gereken akıl, ahlak, bilim ve kalite çok önemlidir. Bu dört ilkeye uymayan esnafın ahilikte yeri yoktur. Ahilik müşteri veli nimetimizdir düsturuyla kendisinden 700 yıl sonra yeni bir yönetim felsefesi olarak ortaya çıkartılan toplam kalite yönetiminin müşteri odaklılık felsefesinin temelini ve ruhunu 13. yüzyılda ortaya koymuştur. Üretimde kaliteye verilen önem yalnızca üründe değil, hizmette de kendini göstermiştir. Bu çerçevede teşkilat tarafından belirlenmiş olan standartlara tüm esnafların uyması sağlanmıştır. Belirlenmiş olan standartların dışında üretim yapan esnafa çeşitli şekillerde cezalar verilmiştir.
Bu cezalardan bir tanesi de standartlara uygun üretim yapmayan esnafın sağ ayağındaki pabucunun iş yerinin damına atılmasıdır. Günümüzdeki pabucun dama atılması deyimi Ahi Evran-ı Veli'nin o dönemlerdeki kalite anlayışından gelmiştir. Böylece ahilik, şimdiki toplam kalitenin, sendikacılığın ve bankacılığın doğuşudur. Ahilik aynı zamanda esnaf ve sanatkarın her zaman eline, beline ve diline sahip olmasıdır. Ahilikte işinin ehli olan sanatkara şet kuşatılarak bir anlamda diploma verilir ve esnaflığa ilk adım atılır. İşte Kırşehir'deki Ahi Evran anıtını görünce Kırşehirlilerin şimdi adı tarih sayfalarında kalmış bu teşkilata ve kurucusuna gösterdiği saygıyı hemen anlıyorsunuz. Ahi Evran-ı Veli'nin türbesi şehrin merkezinde yaptırılan Ahi Evran Camii içerisinde yer almaktadır. 1482 yılında Ahi Evran adına yaptırılan bu cami ve içerisindeki türbe her yıl çok sayıda turist tarafından ziyaret edilmektedir. Caca Bey olarak bilinen Nurettin Cibril Bin, Kılıç Arslanoğlu Keyhüsrev zamanında Kırşehir emiridir. Emir, hor olan Esedettin isyanını bastırmış ve Elbistan Savaşı'na katılmıştır. Caca Bey, orada Mısır Memlük Sultanı Baybars'a esir düşmüştür. 1301 yılında Rum tekfurları ile savaşırken şehit düşen Caca Bey'in naaşı Kırşehir'e getirilerek önceden yaptırdığı medresenin yanındaki türbeye defnedilmiştir. Şehir merkezinde bulunan Cacabey Medresesi, Cacabey tarafından 1271-1272 yıllarında bir gözlemevi ve gök bilimleri medresesi olarak yaptırılmıştır. Cacabey Medresesi, çağının en büyük astronomi ve gökbilim üniversitesi kabul edilmektedir. Caminin köşelerinde bulunan füze motifleri ve işlemeleri son derece ilgi çekicidir. 1960'lı yıllarda Ay'a gönderilen ilk füzenin görüntüleriyle 1271 yılında Gökbilimi Medresesi'nin dört köşesine yapılan füze motifleri karşılaştırıldığında çok büyük benzerlikler göze çarpmaktadır. Bu düşünce uzaya füze ile ilk uçma fikri ve ilk füze tasarımının Cacabey Medresesi'nden kopyalanmasının önemli bir kanıtıdır. Cacabey'de çalışan Türk astronomi alimlerinin füze ve uzaya yolculuk fikri dünyadaki diğer meslektaşlarından 700 yıl önce başlamıştır. Zira Cacabey'in yaptırdığı Gökbilimi Medresesi'nde çok sayıda alimin ve bilim adamının görev yaptığı, bunların çok sayıda araştırma ve eser ortaya koyduğu rivayet edilmekle birlikte şu anda o eserlerden hiçbirisi bulunamamaktadır.
Şu anda cami olarak kullanılmakta olan eser birkaç kez onarılmış olup minaresindeki mavi çiniler nedeniyle halk arasında Cıncıklı Cami adı ile anılmaktadır. Medrese kesme taştan yapılmış olup kare planlıdır. İki eyvanlı, kapalı avlulu medreseler grubuna girmektedir. Medrese Selçuklu döneminde astronomi merkezi olarak hizmet vermiştir.